Herkese selam arkadaşlar. Ben Gökhan. Bugün size e, bir incelemede bulunmak istedim. Guns N' Roses'ın Knocking on Heaven's Door gitar solosunu, birinci gitar solosunu, Slash'in nasıl çaldığını, hangi gamları kullanarak, e, hangi tekniği kullanarak ve hangi parmak oturuşuyla bunu çaldığını ve bunları nasıl kendimize mal edebileceğimizi araklayıp kendi gitar çalışımızda kullanabileceğimizle alakalı size birkaç fikir vermek istedim. Aslında bu soloyu seçmemin sebeplerinden bir tanesi de şuydu. Bundan yaklaşık iki buçuk üç ay önce sevgili Emir ve Onur'un e, harika kanalı e, Gitar Edevat'a konuk oldum. YouTube'da girip üye olun. Çok yararlı şeyler paylaşıyorlar. Beraber orada yeni başlayan arkadaşlar için hani kolaylık sayılabilecek ve onlara yardımcı olabilecek bazı şeylerden bahsederken bu konu açıldı ve ben de şöyle demiştim. E, her gitaristin çalması gereken on on beş civarı solo var gibi bir şey söylemiştim. Bu söylediğim cümlenin üstüne bir sürü mesaj aldım. Hem YouTube'dan hem Instagram'dan. Bu videoyu Instagram'da paylaştıktan sonra da işte bu solo, bu sololar nelerdir ve nasıl çalınır, işte bunların e, incelemelerini keşke paylaşsanız falan filan diye bir sürü istek geldi. Ben de bunun sonucunda bu soloyu seçtim. Diğer taraftan çok da kolay çalması kolay bir solo ve çok güzel melodiler var içerisinde ve e, buradan öğrenilecek çok şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu soloyu inceleyeceğiz. Ee, bir de solonun, yani parçanın tonu da aslında önemli. Çünkü e, ben gitar çaldığımda majör pentatonik diye bir şey bilmiyordum veya majör gam diye. Her şeyi minör olarak görüyordum. Evet, bunun hem yararlarını da gördüm. Ama diğer taraftan e, özellikle Knocking on Heaven's Door çalarken o zamanki grubumla böyle jam yaptığımız zamanlarda bir türlü istediğim sound'u alamıyordum. Yani Slash'in çaldığından hep daha farklı tınlıyordu. Çünkü benim inatla yapmaya çalıştığım şey şuymuş aslında. Sonradan anladım ki parçanın tonu ne olursa olsun majör veya minör, ben her şeye yapıştır gitsin minör pentatonik çalıyormuşum. Şu anda solden başlayıp solden e, sol minör, birinci minör pentatonik pozisyonu çaldım. Şimdi parçanın tonu sol majör olduğu için ben bunun üstüne hiç şunu düşünmemişim açıkçası. Nasıl düşünmemişim onu da bilmiyorum. Yani sol majörün üstüne sol minör çalıyorsunuz. Bir kere burada bir mantıksızlık var aslında. Ya aslında diğer taraftan da yok. Yani sol minör, e, yani minör pentatonik pozisyon joker gibidir. Aslında her şeyin üstüne koyabilirsiniz ve E, bir şekilde uyar ama daha böyle rock, daha böyle sert tınlayan bir tarafı var. Slash'in çaldığı çok daha melodik ve çok daha güzel oturuyor. E, sonra bunu kazayla fark ettim ki aslında Slash bunu sanki mi minör çalıyormuş gibi yapıyormuş. Allah Allah dedim, hiçbir mantık oturtamadım. Parçanın tonu sol ama adam bunun üstüne mi minör çalıyor. Nasıl olmuş olabilir bu? Sonradan anladım ki e, ilgili minör muhabbetinden aslında sol majör ile mi minör aynı gamlar. Sadece e, bittikleri ve e, başladıkları yerler farklı. Birinde mi'den başlıyorsunuz, birinde sol'dan başlıyorsunuz adı üstünde. Ve Slash de bu soloda bu kuralı uygulayarak çalıyor. Aslında mi minör pentatonik gamını, yani on beş, on iki, on beş, on iki, on dört, on iki, on dört, on iki, on dört, on iki, on beş, on ikiyi düşünün. Ee, ama bunu ince mi olarak görebilirsiniz çalarken. Evet, bu size zaten e, bir yarar sağlayacak. Çünkü mi minör pozisyonunu biliyorsanız eğer e, bunu kullanabilirsiniz. Peki yapmanız gereken şey ne? Yapmanız gereken şey şu. Her zaman alışık olduğunuz gibi üçüncü parmak re telinde gamı bitirmek yerine birinci parmak sol telinde gamı bitirin. Niye parmaklarla bahsediyorum? Çünkü bunu nereye taşırsanız taşırın bu parmaklar değişmiyor. Fingering aynı. Yani yaptığınız şey kesinlikle şu. Hep sole dönüyor ki sol majör bastığında e, mi minör tınlamasın, sol majör tınlasın. İkisinin hiçbir farkı yok. Sol majör eşittir mi minör. Sadece mi minör çalarken bitirdiğiniz yerleri sol yapmaya dikkat edin. Bu bütün pozisyonlar için geçerli. Bütün klavyede bunu kullanabilirsiniz. Mi minörü ince görün ama bitirdiğiniz yerleri sol yapın. O zaman göreceksiniz ki çok daha güzel oluyor. Bu minör ve majör gamda da böyle, onları da anlatacağım daha sonra. Ee, şimdi solo nasıl başlıyor? Hemen inceleyelim. İlk cümlem bu. Sol on ikiden başlıyor. Tonun zaten olduğu için. Sonra üçüncü parmağımla bend yapıyor. İndiriyor. Tekrar sol on iki, sol on dört yapıyor. Sonra dördüncü parmağını Si on beşe koyuyor. Ve bir bend daha yapacak. Yaptı, indirdi. on iki on iki vurdu. Aynen. İki tane on ikiyi de vurdu. Sonra ikinci cümlem bu. Burada ne yapmış? R on dört sol on iki yapıyor. üç bir de olur, iki bir de olur, fark etmez. Sonra Si on beşe atlıyor üçüncü parmağıyla ve full bend yapıp İndiriyor. Ama release yapmıyor. İndirdiği yere penayla vurgu veriyorum. Yani aslında penayla vurgu vermeseniz de olur ama ben öyle yapıyorum. Bu da olabilir. Devam ediyorum. İşte burada farklı bir şey yaptı. Ne yaptı? Şimdi burada niye on üçü vuruyor? Ve burada bend yapıyor. Bu sebebi şu. Aslında burada sol majör gamının içine giriyor. Yani majör pentatonikten çıkmıyor da arttırıyor diyelim. Majör pentatonikten majör gama geçiyor. Majör gamda aslında burada mi minörün aynısı. Dedi, demin demiştim ya, mi minör çaldığınız zaman ben mi minörü şu şekilde görüyorum. Ya da re on dörtten alayım. Mi, sol on bir, on iki, on dört, si on iki, on üç, on beş, mi on iki, on üç, on beş. Şu anda ben size mi minör çaldım. Yani gördüğünüz gibi mi minör çaldığım zaman da si on üç zaten gamın içinde. Slash de burada mi minör çaldım ama aslında biliyorsunuz demin söylemiştim ki parçanın tonu sol majör ve aynı şey olduğundan bahsetmiştim. Yani ben sadece niye buraya yerleştiğini anlatmak için bunu söyledim. Aslında tabii ki sol majör çalıyorum. Ee, tekrar gelelim. Burada on üçe vurarak girecek. on üç, on iki, on üç yaptı. Sonra on üçe bir full bend vurdu. Ve sesi on beşe çekti. Sonra on üç, on iki, on üç, on iki, R on dört yaptı. Burada da isterseniz bunları her bir pena vuruşunu vererek de verebilirsiniz veya pull off'larla da yapabilirsiniz. Mesela şu an ne yaptım? on üçe vurdum, on ikiye pull yaptım, on üçe vurdum, yine pull yaptım, R on dört yaptım. Vurdum. Yani bu birazcık gitarist yorumu. Bunun penası da aslında değişken. Yani sağ elinizi nasıl rahat ediyorsanız öyle kullanmakta bu parçada bence özgürsünüz. Ama diğer taraftan bana mesela gelen sorulardan bir tanesi şu. Hep niye yukarı vurduğum, böyle çok hızlı olmayan şeyleri yaparken yukarı vurduğum. Aslında biraz da Ritchie Blackmore'la alakalı bir e, durum o. Yani ben Ritchie Blackmore'un sistemini çözdüğüm, anladığım noktada fark ettim ki sürekli yukarı pena vuruşlarıyla çalıyor. Ses daha kesik çıkıyor, daha patlak çıkıyor, daha çok hoşuma giden bir tını veriyor. Ben de çalabildiğim noktada öyle çalıyorum. Yani artık e, refleks gibi oldu. Siz de istiyorsanız deneyebilirsiniz veya istiyorsanız hepsini aşağı vurun, hiç fark etmez. Yani en azından bu soloda öyle bir e, ekstra e, teknik durum olmadığı için bunu yapabilirsiniz. E, ben de yaptım. Bu sefer R on dörtte mi'de bitiriyor. Sonra devam ediyorum. Ee, Burada ne yaptı? Burada da yine aynı. Bakın Si on üçü kullandı. Sonra Mi on beş, on iki, on üç yaptı Si'de. Dördüncü parmağıyla Mi on beşe vurdu. Sonra yine on iki, on üç yaparak geri döndü. Sonra artık bir sonraki minör pentatonik pozisyona, e, geçiyor. Aslında majör pentatonik dememiz gerekiyor tabii. on beşten on yediye kaydı. Mi on beş vurdu. on yedide full yaptı. Bir tanesini full yaptı ama ikincisini tam olarak full yapmıyor. Çünkü, e, orada blue note'u tınlatıyor. Yani şimdi bu on yedide full yaptığı zaman sesi on dokuzda çekmiş oluyor ya. İkincisini de sanki on sekize çekmiş gibi düşünün. Bunun sebebi de aslında burada blues gamına girmesi diyebilirim. Yani, yani full, yarım ve sonra tekrar solü vuruyor. Yani ikinci minör pentatonik pozisyona geçti. E şimdi burada nasıl aslında geçiyor onu da biraz açıklayayım size. Yaptıktan sonra aslında burası benim birinci üçgen diye tabir ettiğim bölüm. Yani ikinci minör pentatonik pozisyonun, yani birin hemen, e, sonuna bağlı olan parmaklarla bunu çözebilirsiniz. Aslında bir minör pentatonik pozisyonun sonu öbür minör pentatonik pozisyonun da başıdır. Dolayısıyla siz burada yaptığınızda öbür taraf on dört ile başlayacak. on altı. Sol, Si telinde on beş, on yedi ve Mi telinde on beş, on yedi. Buna geçme yolları, e, farklı farklı geçme yolları var. Burada Slash şunu yapmış. Si telinden on yediye slide yapmış. on beşi vurmuş. İkincisini yarım yapmış. Ve on beşi sol ile tınlatarak bu cümleyi bitirmiş. Şimdi dediğim gibi ben burada hep yukarılara vurmaya çalışıyorum daha çok elimden geldikçe. Yani çünkü böyle daha çok hoşuma gidiyor çıkan sound. Ama, e, öbür türlü de size bağlı. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Alternate yaparsanız daha tabii yararlı da olabilir. Ee, alternate picking, yani bir aşağı bir yukarı vurmak böyle durumlarda daha zor. Ama alışırsanız da daha sonra ilerisi için daha iyi, e, ve daha teknik gücünüz fazla olmuş olabilir. Olacak olabilir. Ee, sonra ikinci bölümde, yani bundan sonraki bölümde yirmiye geldim. Burada da aslında üçüncü minör pentatonik pozisyona geçiyor. Mi minör gamında ince gördüğünüzdeki sol majör oluyor. yirmide full yaptı. yirmi, on dokuz, yirmi, on dokuz. Bir daha aynısını yaptı. yirmi, on dokuz, yirmi, yirmi yaptı bu sefer. Sonra da Si on yedi vurdu.
Bundan sonraki son pozisyon zaten en güzel pozisyonlardan bir tanesi, en güzel cümlelerden bir tanesi. O da şöyle. Burada da ne yaptı? Si on beşte tekrar birinci minör pentatonik pozisyona döndü. on beşte vurduktan sonra full yaptı, indirdi, bir daha kaldırdı ve bir daha indirdi tek pena vuruşuyla. Sonra ikinci parmağımı buraya koydum. Normalde üçü koyuyorsunuz ama buradan ikiyi almak daha kolay. Sol on dörtte ikinci parmağımla yine vurdum. Kaldırdım, indirdim, kaldırdım, indirdim. İki tane sol, sol vurup mi on beşi vurdum. Evet, solumuz genel hatlarıyla böyle. Ee, bir daha baştan çalmamız gerekirse. Aynen. Şimdi burada yaptığımız şey en sondaki cümle bence en önemli cümlelerden bir tanesi. Şimdi bu cümlelerin hepsini alıp başka bir gama nasıl geçirirsiniz? En önemli nokta bence aslında bu. Şöyle geçirebilirsiniz. Ee, bir kere bu cümleleri alıp başka bir şeye taşırsanız, başka bir gama taşırsanız, başka bir pozisyona majör olmak zorunda. Yani majör parçanın üstüne bunu yaparsanız ancak olur. Ben şunu anlamanızı istiyorum aslında. Bu cümleyi alıp daha çok, çünkü kullandığımız gam aslında minör gamdır. Parçaların çok daha fazlası özellikle rock ve blues'da minör pentatonik tonu üstünde olduğu için e, bu parçadan mesela örnek veriyorum, şu sonda yaptığımız cümleyi alalım. Şimdi Slash burada sol majörde çaldığı için dönüşünde sol majöre vurmuş. Yani sol majör vurmuş dedim, sole vurmuş ki sol majör tınlıyor. Biz bu cümleyi birebir araklayıp mesela buradan e, mi minör gamına çekebiliriz. Mi minör pentatoniğe çekebiliriz. Nasıl yapacağız? Başı aynı zaten. Hatta sol sol yapmak yerine sol sol yapıyorum. En sonu mi e, on beş vurmak yerine sol vurmak yerine yaparsam eğer artık mi minör tınlayacak. Yani şöyle düşün. Şu anda majörlükten çıkarıp minöre soktum. Veya bunu la'ya çekelim. Hiç fark etmez, neresi olduğunun bir önemi yok. Veya Yaparak şu anda tonunu La yaptım. Yani bunu klasik La minör pentatonik gamının birinci minör pentatonik pozisyonuna geçirdim. sekizde full mi yaptım, indirdim iki kere. Sonra yedide e, sol yedide yine iki kere full mi yapıp indirdim aynı slash'ten gördüğüm gibi. Sonra sol beş sol beş vurup R yedi yaparak bunu bu tarafa geçirdim. İlk cümleyi de aynı şekilde yapabilirsiniz. Nasıldı? Şu anda majör tınlıyor solde olduğu için. Önce bunu mi minöre çekeyim. R on dört mi'yi vurduğum için bu artık şu an son notası mi'nin üstüne gelince mi minör tınlıyor hissiyat olarak. Ee, yine bunu da aynı şekilde buraya getirirsem ikisini birlikte çaldım, birleştirdim. Ve gayet de bence güzel oldu. Güzel bir bluesy rock cümlesi haline aldı. Son notasını değiştirdiğim zaman. Bütün bunu e, diğer bölümlere de yapmanız mümkün. Diğer bölümleri tabii buraya getirdiğiniz zaman o zaman mesela nasıl olacak? Bu zaten kendisini R on dörtte bittiği için aslında direkt mi minör tınlıyor. E, altındaki akordan dolayı Slash onu oraya koymuş ama ben normalde bunu mi minörün üstüne çaldığımda da olur. Gördüğünüz gibi şimdi mi minör tınlıyor. Daha dramatik oldu. Daha minör oldu yani. Ee, ama bu mantığı bütün şarkılara uygulayabilirsiniz. Hareketleri alın ve onları bir yerlere not alın. Not almanız çok önemli. Tab olarak yazabilirsiniz ki onları kafanıza çağırmanız zor olan şey. Yani e, kafaya çağırmakla kastım da şu. Doğaçlama çalıyorken ben mesela Slash'ın bu cümlesini aklıma getirip o anda başka bir şarkının üstüne, başka bir tempoda olan, başka bir tonda olan bir şarkının üstüne koyabilirim. Artık o Slash'ın cümlesi değil, sizin cümleniz haline alıyor. Çünkü sizin onu koyduğunuz ölçüdeki yerle Slash'ın koyduğu yer arasında zaten çok fark var bir. İkincisi, siz bundan sonra yapacağınız harekete göre aslında biraz da olayı geliştiriyorsunuz ve değiştiriyorsunuz. Yani birebir bunu bana şu eleştiri yapanlar da oluyor. Ya hocam hep araklayacak mıyız? Kendimiz ne zaman yaratacağız diye. Ya kendiniz yaratmanız için ilk önce gitarı yalayıp yutmuş adamların çok güzel cümlelerini öğrenmeniz ve onları karıştırıp bir tencerede eritip atıyorum ham maddesini sizin oluşturduğunuz ve e, sizin yarattığınız yeni bir şey olmasını sağlamanız lazım. Zaten e, gitar böyle aslında. Bütün soloları incelediğiniz zaman çok daha iyi anlıyorsunuz. Yani demek istediğim şu.
Bugün e, incelerseniz bu benim daha sonra videolarını çekmeye de devam edeceğim soloları, çoğu gitaristin aynı hareketleri yaptığını göreceksiniz. Bunlar hep birbirinden feyz alan, birbirinden gaza gelen ve birbirinin hareketlerini çalarak olayı geliştiren adamlar. Böyle bir sürü örnek var. Eric Clapton'ın cümleleriyle Jimmy Page'in cümleleri yer yer hep aynıdır. Mesela Jimmy Page Alvin Lee'den bir sürü cümle araklamıştır. Ben bunu kendim fark ettiğimde çok şaşırmıştım. Veya Eric Johnson, Joe Bonamassa hep anlattığım bir durumdur. Yani bu adamlar hep birbirlerinin cümlelerini kullanıyorlar ve ama birbirleri de olmuyorlar. Bunun sebebi de işte size demin bahsettiğim o tencerede eritme muhabbeti yani. O gün e, Gitar Edevat'ta da bu konuda konuşmuştuk. Bunu yapmak sizin elinizde. Bol bol çalışın. Bay bay yap. Bay bay. Kolay gelsin. <laughs>